Hepiniz merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Brawl Talk geldi. Danny Paula bir bir ku biri kulüp incelemesini çalıp duruyor. Frank'e bak. Adamlarız. Hadi bakalım gidiyorum. FBI. Lan Ryan, Ryan, ölmüş. Hayır. Unless... Hebe. be. Yeni so well, for... well, well, bir yarışma modu. Aktif kulüp üyeleri gerekiyor diyor. Başka yedi kulüplerle her hafta eşleşiyormuş. Her şey otomatik diyor. Katılıp katılmama gibi bir şansımız yok diyor. Bronz birden seviye başlıyor. Kulübünüz herhangi bir kulüple eşleşebilir diyor. Performansa göre ayarlanıyormuş. Kulübünüzü değişirseniz arkadaşlar 5 bir haftaya ya kulüp ligi şey Kulüp sezonu. İşte o, o sezona kadar 5 gün boyunca giremiyorsunuz bir daha kulübe. 3 günlük yazışı Çarşamba, Cuma, Pazar Ülkenize göre başlangıç değişti. Saati değiştirdi. Herkes için 24 saat. game mode and one gibi ediyor biletler geri dönmüş bak burada diyor iki bilet gerektiriyor Stand, standart maçlar da bir turnuva maçları iki bilet Kulüp kupası kazanıyorsunuz. Savaşı oynayarak. Bak randomlarda daha fazla. Randomlarda normal kulüp şeyleri yok. Kulüp şeyleri de daha fazla. Ama daha fazla kaybediyorsunuz. Daha fazla alıyorsunuz. Randomlarda da 7 kupa alıp 3 kupa kaybediyormuşsun. Yo 3 kupa alıyor musun? Evet. her hafta 4 tane kadar altın bilet altın bilet ilk sıra maçlarda oynanabilir elmas veya yıldız paneli ile alınabilir zaten karmaşık Lego tüm kulüp kulüplerle karşılaştırılıyorsun. Aldığın kulüp kupasından göre. On 10 ila 100 yüz arası puan kazanıyor. Pazartesi git bitiyor dedim gibi kulüp ligi. Üst lige çıkar veya düşer diyor kulübünüz. Kulüp altınları Evet. <laughs> ne kadar aktif olduğunu göre değişiyor. <laughs> Patates kürlü mike ve tavuk rico gibi özel kostümler alınabilir. Oğlum tavuk rico kürlü mike. Gelsin <laughs> geldi ya. Ne ya? Bir dakika. <gülüyor> <gülüyor> Patates kürlü mike. kodu iyiymiş. Listen geldi. Okay. Kulüp Yeni güzel ve bak oradaki mavi şey diyorlar diyor? Gears Yes, that's start evet, Bir 7. seviye bir de onda açılıyor. Bir are yani, Evet. 10, 11. sayıda. Ooo, iyiymiş. İnşallah da açılıyor onun on pozisyonu. Craftlayabiliyorsun bak 80'de. Kullanabiliyorsun sana. 5 farklı eşya. <laughs> şey. Can yükseltiyor güçlendiriyorsun all both ve normal <laughs> çok karışık çünkü Eşyaları da yükseltebiliyormuşuz. 3 seviyesi varmış. Kırk farklı kombinasyonu. <laughs> İkisini de aynı anda yayınlıyoruz. Evet. 2022'de kulüpler daha çok özellik ekleyip oyundaki önlemlerini arttıracak. Önemlerini arttıracak. Yani 26-28 Ekim Kasım'da yani önümüzdeki hafta hırsız kedici skorsunu

Yılbaşı güncellemesi olacakmış söyledi. Frank Bu adam seslendirmiş o sahneler. Ryan öldü. Ya. Ha uyandı. To be continued devam edecek. Etsin. Sonraki güncelleme. Arkadaşlar neyse sonraki videoları görüşmek üzere. Bay bay.